Öğrencisi Beyza Nur Kaya Ankara'da geçen yıl erkek arkadaşı tarafından katledilmişti. O davada karar duruşması görüldü ve mahkeme sevgili katiline iyi hal indirimi uyguladı. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası müebbet hapse çevrildi.
Hiçbir şey için geç kalmadım.
Beyza Nur Kaya'yı katleden erkek arkadaşı Ege Rüştü Akoğlu hakkında karar verildi. Akoğlu önce ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı ama ceza iyi hal indirimiyle müebbet hapse çevrildi. Olay geçtiğimiz yıl on dokuz Ekim'de Ankara'da yaşanmıştı. yirmi iki yaşındaki Beyza Nur altı yıldır birlikte olduğu Akoğlu'yla iddiaya göre tartıştı. Tartışma alevlenince Akoğlu sevgilisini tabancayla öldürdü.
Sizi seviyorum, öptüm.
Genç kız olay yerinde hayatını kaybederken katil saklandığı evde yakalandı. Evde yapılan aramada lavaboya atılmış uyuşturucu madde de bulundu. Hakim karşısına çıkarılan katil, silahı temizlemek için yağladım, peteğin üstüne koydum. Beyza Nur tabancayı almak için hamle yapınca ben de hamle yaptım. Bu sırada tabanca patladı ve Beyza yere düştü. Olay kazayla meydana geldi. Keşke onun yerine ben ölseydim dedi. Katile kasten cinayet suçundan ağırlaştırılmış müebbet verildi. Ama mahkeme iyi hal indirimi uygulayarak cezayı müebbet hapse çevirdi. Katledilen genç kızın acılı ailesi karara bir üst mahkemede itiraz etmeye hazırlanıyor.